Onlar onu terk ettiğinde ağlamadı. Sadece orada durdu. Kollarını bir çuval bebeğinin etrafına doladı. Ayak parmaklarını kilise merdivenlerinin dışındaki donmuş toprağa bastırdı. Adı Sadie'ydi ama kasabada henüz kimse bunu bilmiyordu. Ne papaz, ne fısıldaşarak geçen kadınlar, hatta sonunda göz hizasına eğilen adam bile. İplikli elbisesine iliştirilmiş not rüzgarda dalgalanıyordu. Kömürle yazılmış üç kelime. O artık senin. Bunu kimin yazdığını bilmiyordu. Sadece annesinin o sabah alnından öptüğünü, ona cesur olmasını söylediğini ve sırtı dik, omuzları titreyerek patikadan aşağı yürüdüğünü biliyordu. Öpücük hala karıncalanıyordu. Geriye kalan tek şeyi buydu. Kasaba halkı onun hakkında ne düşüneceğini bilemiyordu. Açıkta terk edilmiş bir çocuk. İsmi yok, akrabası yok. Bazıları onu iki ilçe ötedeki yetimhaneye göndermekten bahsediyordu. Diğerleri ise Şerif'in bu konuyla ilgilenmesini önerdi. Ancak Şerif bunu yapana kadar kimse bir adım atmadı. Sessizlik ve yaralarla dolu bir tarihe sahip çiftçi Jedadiah Ward. Notu göğsünden çıkardığında konuşmadı. Bir kez okudu, sonra yüzüne baktı. Kağıdı katlayıp ceketinin cebine koyarken eli hafifçe titriyordu. "Hadi," dedi sonunda, sesi kısık ama kaba değildi. Onu takip etti. Çünkü ona güvendiği için değil, gölgesi onu diğerleri gibi ürkütmediği için. Çizmeleri kalabalığı geride bırakırken yavaş ve emin bir şekilde gıcırdadı. Soru sormadı, konuşması için baskı yapmadı. Sadece onu atına bindirdi ve paltosunu onun küçük bedenine doladı. Eğerin üzerinden bir kez daha boş kilise basamaklarına baktı. Birinin kızı olmaktan çıkıp bir başkasının gizemi olmaya başladığı yere. Yolculuk sessizdi. Kar taneleri alacakaranlıkta uçuşuyordu. Ona bir kez baktı. Sonra bir kez daha, "Yeterince sıcak mısın?" dedi. Aslında öyle olmadığı halde başını salladı. Çiftliğinin kenarındaki kapı, yıllardır ilk kez gıcırdayarak açıldı. Önce atından indi. Sonra onu cam gibi yavaşça aşağı kaldırdı. "Burası pek bir şey değil," dedi ve onu verandaya doğru götürdü. "Ama dürüst ol. Aç mısın?" Cevap vermedi. Sadece bebeğine daha sıkı sarıldı. Ama göğsünde bir şey kıpırdandı. Güvenlik değil, henüz değil ama belki de fısıltısı. Belki. Sadie, o ilk gece kulübenin köşesinde, saman ve odun dumanı kokan bir yorgana sarılmış şekilde oturuyordu. Botlarını çıkarmamıştı. Kalması gerekip gerekmediğini bilmiyordum.
Ocaktaki ateş hafifçe çıtırdıyordu ve çiftçi Jedadiah, hayaletleri harekete geçirmemeye çalışırcasına sessiz bir ritimle etrafta dolaşıyordu. Bir kepçe dolusu güveci, kırık bir kaseye koyup yanındaki masaya koydu. Atlarla ilgilenmek üzere dışarı çıkmadan önce, hazır olduğunda ye dedi. Tam 5 dakika bekledi. Sonra masaya geçti. Yemek sıcak ve yoğundu. Tanıdık olmasa da midesindeki boşluğu günlerdir hiçbir şeyin dolduramadığı kadar dolduruyordu. Ved döndüğünde boş kase hakkında yorum yapmadı. Sadece hafifçe başını salladı ve onun karşısındaki sandalyeye oturdu. Kendisininkinden daha küçük ama temiz, yıpranmış bir çift kız botunu yere koydu. "Bunlar yeğenimindi," dedi. "O artık büyüdü. Belki de bu paçavralardan daha çok yakışırlar sana diye düşündüm." Sadie konuşmadı. Vedalaşmanın ardından sesi kısılmıştı ama çizmeleri aldı. Sanki kaybolacaklarmış gibi tuttu. Aylardır kendine ait hiçbir şeyi olmamıştı. "Hiçbir şey söylemene gerek yok," dedi Ved nazikçe. "Ama eğer yaparsan, seni dinlerim." Zorlamadı. Nereden geldiğini veya notun ne anlama geldiğini sormadı. O sadece onun yanına oturdu. Bir tahta parçasını ata dönüştürdü ve mırıldandı. Hiç de acıtmayan bir sessizlikti bu. O gece sobanın yanına bir karyola kurdu. Üzerine yün battaniyeler örttü. "Burada daha sıcak olacaksın," dedi. Başını salladı ve yavaşça uzanıp yorganı kulaklarına kadar çekti. Ved odasına geçti ve her ihtimale karşı kapıyı aralık bıraktı. Bir ara yatağından kalkıp sessizce kapısına doğru yürüdü ve onun uyumasını izledi. Ne aradığından emin değildi. Belki de nezaketin kanıtı, belki de gitmeyen birinin ritmi. Sabahleyin yatağının ayak ucunda sessizce oyulmuş, gösterişsiz bırakılmış tahta bir at buldu. Onu alıp göğsüne bastırdı. Hala tek kelime etmemişti. Ama Ved, "Aç mısın?" diye sorduğunda, başını sallaması daha çabuk oldu. Ve o gülümsediğinde, da neredeyse gülümseyecekti. Neredeyse. Üçüncü gün Sadie, kulübenin zeminini kendi başına süpürmeye başlamıştı. Ved istediği için değil, zaten hiçbir zaman da istemedi. Ama kızın elleriyle ilgili bir şeye ihtiyacı vardı. 5.35, aralarındaki sessizlik rahatsız edici değildi. Sadece dikkatliydi. Sanki ikisi de kırılgan bir şeyi kırmamayı öğreniyor gibiydi. Ved, şapkasında toz, kollarında samanla ahırdan geldi. "Çok meşguldün," dedi. Yeni düzenlenmiş şömineye doğru başını sallayarak. Omuzlarını silkti ve fırçalamaya devam etti. Ama yukarı baktığında, gözlerinde gurura benzer bir yumuşaklık vardı. O öğleden sonra, Ved erzak almak için şehre giderken, Sadie kulübenin içinde dolaşıyordu.
Gıcırdayan her tahta, ona duymasına izin verilmediğinden emin olmadığı hikayeleri fısıldıyordu sanki. Odanın bir köşesinde, üst kapağı yarı açık, eski bir çekmeceli dolap vardı. Merak parmaklarını çekiştiriyordu. Geri kalanını kaydırdığında katlanmış bir çarşaf yığını, kırık bir pusula ve kendi notunda gördüğü el yazısıyla yazılmış, zamanın sararmış olduğu bir mektup buldu. Donup kaldı. Mektup köşelerinden yıpranmıştı. Açıkça okunup tekrar okunmuştu. Ama hala bütündü. Aklının almadığı bir kararla kapıyı açtı. İçindeki kelimeler düzgün bir el yazısıyla titriyordu. Vet, o benim değil. Bunu biliyorsun. Ama onu onlarla bırakamazdım. Her zaman bozulan bir şeyi düzeltmek istediğini söylerdin. İşte burada. Eğer yapabiliyorsanız onu düzeltin. Ya da sadece sev. Bu daha iyi. Sades'in nefesi boğazında düğümlendi. Onunla ilgiliydi. Bu çok açıktı. Notu yazan kişi ondan nefret eden biri değildi. Onun verebileceklerinden daha fazlasına ihtiyacı olduğunu bilen biriydi. Mektubu tekrar katladı ve bulduğu gibi yerine koydu. Vet döndüğünde masada oturuyordu. Sırtı dik, elleri kavuşmuştu. Çekmeceyi fark etti. Onu azarlamadı. Sadece şekeri ve fasulyeleri bıraktı ve sanırım gördün dedi. Sadi sonunda konuştu. Sadece iki kelime. Yazılım kırılgan. Bu doğru muydu? Vet onun karşısına oturdu. Sesi yağmurla yumuşamış çakıl gibiydi. Her kelime. Kimin yazdığını sormadı. Gerek de yoktu. Beni neden içeri aldın? Diye sordu. Sesi neredeyse bir fısıltıdan biraz daha yüksekti. Vet gözünü bile kırpmadı. Çünkü kimse sadece bir notla bırakılmamalıydı. Sadi ağlamadı ama elleri masanın kenarında titriyordu. Ve o gece, ertesi gün ekmek pişirmeye yardım etmek isteyip istemediğini sorduğunda, evet, diye fısıldadı. Uzun, uzun zamandır seçtiği ilk şeydi bu. Ertesi sabah, güneş sırtı tam olarak tırmanmadan önce, Sadi çekiç sesleriyle uyandı. İlk başta bunun bir rüya olduğunu düşündü. Şafak vakti çatlaklardan sızan türden. Ama perdenin arasından baktığında, Vedi dışarıda kollarıyla gördü yuvarlandı. Kulübenin yanındaki eski depolama kulübesinde çalışıyordu. Uzun süre onu izledi. Dışarı çıkıp çıkmaması ya da her zaman yaptığı gibi görünmez kalması konusunda emin değildi. Ama hareketlerinin ritmi, ölçmek için durma şekli, asla hayal kırıklığı içinde mırıldanmaması, sadece bozulmuş bir şeyi tamir etmek yerine amaçlı şekilde inşa ediyor gibi görünmesiyle ilgili şey, ayaklarını hareket ettirdi. "Bu ne için?" diye sordu sessizce, dışarı adım atarak. Vet başını kaldırmadı. O da, dedi. "Senin için. Kulübede yer var ama bir kızın kendine ait yeri olmalı."
İnanamayarak ona baktı. Daha önce hiç kimse ona yer açmamıştı. Sadece kurallar, köşeler, angaryalar ve sessizlik. Büyümek için yer yok, alan yok. Kadın donup kalmış bir şekilde duruyordu. Adamın fikrini değiştireceğini düşünüyordu. Ama adam sanki oradaki varlığı normal, beklenen ve hoş karşılanan bir şeymiş gibi vurmaya devam etti. Akşam olduğunda yapının duvarları ve çatısı oluşmuştu. İçeri adım attığında ise çam ve umut kokusu geliyordu. Zemin pürüzlüydü. Pencere küçüktü ama Sadie için dünyanın en görkemli yeriydi. O gece Ved'in kendisi için yerleştirdiği karyolada yatıp yukarıdaki kirişlere baktı. Bağırışlarla dolu gölgeler yoktu. Öfkeli ayak seslerinin takip ettiği gıcırdayan zeminler yoktu. Sadece rüzgar ve sessizlik vardı ve yakınlarda bir atın hafifçe tıslama sesi duyuluyordu. Bunun güvenliği garipti, ağırdı. Daha önce ihtiyaç duyduğunu fark etmediği bir battaniye gibiydi. Bir keresinde kapının hala açık olup olmadığını kontrol etmek için ayağa kalktı. Öyle oldu. Ved, kapıya içeriden bir mandal bile takmıştı. Bir seçim. İstese kapatabileceği bir kapı. Yatağa tekrar oturduğunda yastığının altında bir şey gördü. Yeni olmayan, gösterişli ama kalın ve çatlak deriyle kaplı bir kitap. İçinde soluk mürekkeple yazılmış bir isim vardı. Eleanor McKay. Sadi bunun kim olduğunu bilmiyordu. Ama ilk sayfada Ved'in blok el yazısıyla yazılmış 3 kelime vardı. Bunu oku, Sadi. Daha önce hiç kimse ona okumasını söylememişti. Hiç kimse onun bunu isteyebileceğini düşünmemişti. Parmağıyla harfleri takip etti ve kendi kendine fısıldadı. Bu oda, bu kitap, gün. Sadece barınak değildi. İnanmaya asla cesaret edemediği bir şeyin başlangıcıydı bu. Kendi hayatının. Sadi bazı şeylerin farkına varmaya başladı. Ved sadece çok çalışmadı. Bilinçli bir şekilde çalıştı. Çaktığı her çivinin bir amacı vardı. Baktığı her hayvan onun yanında daha sakin hareket ediyordu. Gerekmedikçe konuşmuyordu. Ama bunu yaptığında sözlerinin önemi vardı. Bir öğleden sonra yaralı bir köpeğin bacağını nazikçe düzeltirken onu verandadan izliyordu. Uğultu o kadar kısıktı ki şarkıdan çok titreşim gibiydi. Bedenine ve yüzündeki yıpranmış çizgilere uymayan bir yumuşaklık vardı onda. O gece akşam yemeğinde fasulye, mısır ekmeği ve mahzenden elma yerken Sadi günlerdir dilinde olan soruyu sordu.
Beni neden yanına aldın?" Ved lokmasını ağır çiğnedi. Elinin tersiyle ağzını sildi ve "Çünkü bir kere kandırıldım" dedi. Daha fazlasını sunmadı ama sessizlik kapalı hissettirmiyordu. Sanki bir kapı aralık kalmış gibi hissettim. Sadi, itmenin doğru olmadığını biliyordu. Bunun yerine bekledi. 2 gün sonra geri kalanı geldi. Akşam karanlığı basmıştı. Kömür tozu renginde gökyüzü. Ved ahırda tamirat yaparken arkasına dönmeden konuştu. Annem ve babam öldüğünde ben 8 yaşındaydım. Ev yangını. Beni kimse sahiplenmedi. 2 yıl bir adamla yaşadım. Çalışırsam bana yemek vereceğini söyledi. Ben yapmadığım halde beni kırbaçlayacağını söylemedi. Sesi titremiyordu ama Sadi bunu kemiklerinde hissediyordu. Koştum, yemliklerde yattım, pencere pervazlarından bisküvi çaldım. Ta ki bir gün gri saçlı, katır arabalı bir kadın beni koşarken durdurup yorulup yorulmadığımı sorana kadar. Sonunda Sadi'ye baktı. Ne yaptığımı sormadı. Sadece koşmayı bırakmak isteyip istemediğimi sordu. Sadi başını salladı. Boğazı düğümlenmişti. Ve şimdi sen bunu benim için yapıyorsun. Omuzlarını silkti. Öyle bir şey işte. Belki de sadece terazinin kefesini dengelemek. Sadi, Ved'i ilk kez sadece bir çiftçi ya da nasırlı elleri olan sessiz adam olarak değil, bir zamanlar tam da onun sunduğu şeye ihtiyaç duyan biri olarak gördü. Hayırseverlik değil, acıma değil, onurlu bir sığınak. Yaklaştı, bir şans verdi ve belki bir gün ben de dengelerim dedi. Ved pek gülümsemedi. Ama gözleri gördü. O gece Sadi yatağında uzanmış, deri kitabı sıkıca kavramış, geçmişi değil, geleceği düşünüyordu. Elbisesine iliştirilen notla ya da kızları mal gibi pazarlayan adamlarla değil, bu gibi anlarla belirlenecek bir gelecek. Sessiz, güçlü ve insancıl. O bir yük değildi. Bir alışveriş değildi. Artık birisi oluyordu ve bu konuda yalnız değildi. Sadiye sabah ışığını yumuşak bir şekilde buldu. Ahırdaki depo rafının arkasını süpürürken, iki yem çuvalının arasından katlanmış bir kağıt kaydı ve toprak zemine düştü. Merak edip aldı. Onun adı yoktu ama başka hiç kimsenin adı da yoktu. Eski, buruşuk, dikkatli ama kaba bir el yazısıyla yazılmıştı. Bunu yapmaması gerektiğini biliyordu ama göğsündeki bir şey ona bunun artık kendi hikayesinin bir parçası olduğunu söylüyordu. Samanların üzerine oturup okumaya başladı. Onu bulan adama, eğer biri bunu yaparsa, özür dilerim. Onu tutamadım. O, aç bir ağızdan ve kışı zor atlatan bir anneden daha fazlasını hak ediyordu. O hiç ağlamadı. Bir kez bile değil.
Onu eski battaniyeye sardığımda bile, bunu üzerine iğnelediğimde bile, tıpkı babasının gözleriyle bana baktı. Umarım bir isim, bir çatı ve ona ait olduğunu söyleyecek birini bulur. Lütfen eğer yapabiliyorsanız, ona sevildiğini unutturmayın. Kağıt elinde titriyordu. Rüzgardan değil, içindeki bir şeyin aynı anda kırılıp iyileşmesinden. Artık sadece bir not değildi. Bir annenin son hediyesiydi. Bir elbiseye iliştirilmiş umutsuz bir umut. Ve şimdi Sadie onu, karanlıkta o verandadaki korkuluğu kavrayan aynı parmaklarla tutuyordu. Hemen ve de söylemedi. Bunun yerine mektubu karyolasının altında sakladığı küçük tahta kutuya, deri ciltli kitabın ve artık takmadığı saç kurdelesinin yanına koydu. O akşam, ve çit hattında çalışırken, Sadie onu karşılamak için dışarı çıktı. Hiçbir şey söylemedi. Sadece onun yanında durdu. Turuncu ve morun geceye karıştığı ufku izledi. Bir süre sonra konuştu. Seni terk edenleri hiç affettin mi? Direğe yaslanıp uzun süre ona baktı. Beni bırakmayacaklarını anlamam biraz zaman aldı. Onlar sadece benden kurtarabildikleri azıcık şeyi kurtarmaya çalışıyorlardı. Sadie başını salladı. Sonra yavaşça cebine uzanıp mektubu ona uzattı. Ved tek kelime etmeden okudu. Bitirince dikkatlice katlayıp geri uzattı. Artık senindir dedi. Sadece başına gelen bir şey değil, atlattığın bir şey. O gece Sadie ağlamadı. Ağrısı yoktu. O sadece orada yatıp pencereden yıldızları izliyordu. Ve hatırlayabildiği kadarıyla ilk kez nereden geldiğini biliyordu. Nereye gideceğine karar veremedi. Gece yarısından hemen sonra gök gürültüsü koptu. Rüzgar panjurları yırtarken kirişleri salladı. Sadie fırtınaları hiç sevmezdi. Gürültülü oldukları için değil, ona o verandada bırakıldığı geceyi hatırlattığı için. Yağmur her zaman veda kokardı. Ama bu sefer pencerenin önünde durup sağanak yağmurun dünyayı bulanıklaştırmasını izlerken başka bir şey hissetti. Ved'in kızını aradığı günden beri yavaş büyüyen bir şeydi bu. Kendini güvende hissediyordu. Ved'in çizme sesleri koridorda yankılandı. Odasının kapısını elinde bir fenerle açtı. "İyi misin?" diye sordu. Kadın başını salladı ama adam yine de araya girdi. Fırtına çok şiddetli. Uzun bir gece olabilir. Sadie, yıpranmış yüzündeki fener ışığına baktı. Salonda seninle kalabilir miyim?
Diye sordu. Ve sanki bu sözleri duymayı hayatı boyunca bekliyormuş gibi gülümsedi. Şöminenin yanına oturdular. Adam sandalyesinde oturuyordu. Kadın ise omuzlarına bir battaniye alarak halının üzerinde kıvrılmıştı. Dışarıda ateş çıtırdıyor, fırtına uğulduyordu. Ama o küçük odanın içinde zaman yumuşadı. Ved, yıllar önce yaşanan bir yaz selinden bahsetti. O selde ahırın çatısı uçmuş ve kendisi de iki keçiyle birlikte kilerde uyumak zorunda kalmıştı. Sadie hıçkırık tutuncaya kadar güldü. Sonra ona daha önce gittiği yeri anlattı. Sadece parçalar, çatlak tavanlı kuru bir oda, konuşmak yerine sürekli fısıldayan bir kadın ve onun gidişiyle gelen sessizlik. Ved, anılarının önemli olduğunu düşünerek onu dinliyordu. Şimşek çaktığında Sadie irkildi ve Ved elini nazikçe onun elinin üzerine koydu. "Artık yalnız değilsin," dedi. "Hangi fırtına gelirse gelsin, birlikte göğüsleyeceğiz." Dışarıda rüzgar bir kepengi kopardı. Evin kapısına çarparak gürültü yaptı. Ved hızla hareket edip ceketini aldı. "Burada kal," dedi. Ama Sadie onun yanında duruyordu. "Bırak yardım edeyim," dedi kararlı bir şekilde. Birlikte yağmura göğüs gerdiler, kepengi bağladılar, sırılsıklam oldular. Ama iş bitince aptallar gibi güldüler. İçeriye sırılsıklam bir halde döndüklerinde Ved ona baktı ve "Tanıdığım çoğu erkekten daha cesursun," dedi. Omuzlarını silkti, titriyordu. "Bana sen öğrettin." O gece Sadie yatağında değil, şöminenin yanındaki kanepede, sıcacık yorganlara sarılmış bir şekilde, üstüne yapışan orman dumanı ve yağmur kokusuyla uyudu. Artık fırtınalardan korkmuyordu çünkü artık her gök gürültüsü ona terk edildiğini değil, ilk önce kendisini seçen adamın yanında durmayı seçtiği geceyi hatırlatıyordu. İlkbahar çiftliğe renk getirdi. Tepelere doğru yükselen yeşillikler, eski çitlerin arasından çıkan sarı çiçekler ve taylara bakarken Sadie'nin kahkahaları ahırda yankılanıyordu. Ved, bazen kendisi bile unutarak ona kızım demeye başlamıştı. Kızım onu hiç düzeltmedi. Sessiz bir öğleden sonra, Sadie ön odayı süpürürken, Ved'in masasının yanındaki alçak rafın altında duran eski bir kutuyu devirdi. Yere saçılmış kağıtlar, makbuzlar, zarflar, sararmış haritalar. Ama katlanmış küçük bir not dikkatini çekti. Merak etmek istememişti. Sadece temizlemek istiyordu. Ama sanki saklanmak yerine saklanmış gibi özenle yerleştirilmiş olması onu duraklattı. Açtı. El yazısı eğri büğrü ve lekeliydi. Sadece 5 kelime. "Lütfen ona bir şans verin." Elleri titriyordu. Kalemle yazılmıştı. Arkasında ise zar zor hatırladığı bir isim yazıyordu.
Bayan Eleanor Bright, kilisedeki öğretmenin, pazar ayinlerinden sonra kendisine bisküvi ikram eden ve bir hafta sonra ortadan kaybolan ismiydi. Elinde tuttuğu yumuşak ve eski kağıtla donup kalmıştı. Wade dışarıdan içeri girdi. Gömleğindeki samanları silkeledi. Onun elinde tuttuğunu gördü ve durdu. Gözleri buluştu. "Buldun mu?" Hiç şaşırmadan söyledi. "Beni terk eden o muydu?" Sadie sordu. Wade yavaşça ona doğru yürüdü. Notu aldı ve sanki hala ağırlığı varmış gibi baktı. Bayan Bright o gece seni buraya getirdi. Kimsenin kalmadığını söyledi ama seni kendi başına tutacak kadar güçlü değildi. Yol boyunca ağladı. Ve sen beni öylece içeri mi aldın? Hayır, neredeyse yapamayacaktım, dedi kısık bir sesle. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyordum ama sonra seni verandada gördüm. Sanki yalnız kalmaya alışmışsın gibi kıvrılmış bir şekilde. Ondan uzaklaşamazdım. Sadie bacaklarını altına alarak halının üzerine oturdu. Bana neden söylemedin? Çünkü senin kalmak istemeni bekliyordum. Zorunlu olduğun için değil, seçtiğin için. Ona doğru baktı. Yaptım. Evet. Wade onun önünde diz çöktü ve o zaman o notun bir önemi kalmayacak. Artık kendi hikayemizi yazacağız, dedi. Kadın başını salladı. Ama akşamın ilerleyen saatlerinde notu dikkatlice küçük bir kutuya koydu ve bir kurdeleyle bağladı. Kendisini terk edeni hatırlamak değil, gerçekten ait olduğu anı asla unutmamak. Kapı, kahvaltının hemen ardından, Sadie'nin Wade'e verandada bezelye ayıklamasında yardım ettiği sırada çalındı. Acil değildi, yüksek sesli değildi ama kararlıydı. Wade daha dönmeden omuzları gerildi. Kapıda uzun paltolu, gri sakallı bir adam duruyordu. Elinde siyah bir çanta ve katlanmış bir kağıt tutuyordu. "Wade Hussein?" diye sordu adam. "Evet," dedi Wade yorgun bir şekilde ayağa kalkarak. "Ben Carson County'den Yargıç Harrow." Wade, elinde yarı açık bir peapod ile donup kalmış şekilde oturan Sadie bakıştı. Hakim öne çıktı. 2 yıl önce Bayan Eleanor Bright'ın yazdığı bir mektup yüzünden geldim. Hiçbir akrabası bilinmeyen terk edilmiş bir kızla ilgiliydi. Wade yavaşça başını salladı. Sesi temkinliydi. O burada. Hakim Sadie'yi inceledi. Duruşu, giydiği sade elbise, saçındaki düzgün örgüler. Onu bu kadar zamandır yanında mı tutuyordun? Saklanmadı, dedi Wade.
Kabarık. O artık her bakımdan benim kızım. Harrow katlanmış kağıdı çıkardı. Bayan Bright geçen kış vefat etti. Eşyaları arasında mahkemenin kızın güvenliğini teyit etmesini ve iyi bir adam bulunması halinde resmi vesayetin dikkate alınmasını talep eden not bulundu. Tekrar Sadie'ye baktı. Sonra tekrar Ved'e. Bazılarımız onun kötü muameleye maruz kalmış olabileceğinden korktu. Sadi yavaşça ama gözlerinde ateşle ayağa kalktı. Bana herhangi bir ismin verebileceği en büyük değeri o verdi dedi. Bana sıcaklık, güvenlik, bir yuva verdi. Ben onun bile değildim ve bana yine de ata binmeyi, okumayı ve çit yapmayı öğretti. Ateşim olduğunda bütün gece oturdu. Nedenini sormadan ağlamama izin verdi. Bunu hak etmemi hiç istemedi. Sadece kaldı. Hakim dinledi. Sonra ciddi bir şekilde başını salladı. Yeterince gördüm. Çantasına uzanıp bir çarşaf daha çıkardı. Bu altın mühürlü olan. Bu sizin için, Bay Sane. Resmi vesayet. Hukuk nazarında o senindir. Ved'in gözleri pek sık parlamazdı ama o zamanlar parlıyordu. Elleri titreyerek kağıdı aldı. Sadi derin bir nefes verdi. Ne zamandır tuttuğunu bilmiyordu ve kollarını ona doladı. Teşekkür ederim, dedi Ved sessizce. Hakim şapkasını çıkardı. Sanırım teşekkür ikinize ait. Bazı insanlar kan bağı yetiştiriyor ve yine de yanlış anlıyor. Ama bu doğru yapıldı. Hakim atına binip uzaklaştığında, verandada güneşin yaratabileceğinden daha fazla sıcaklık hissediliyordu. Dünya kapıyı çalmıştı. Ama onu almak yerine, Sadie'nin zaten bildiği şeyi sonunda anlamıştı. O evdeydi ve artık bunu kimse değiştiremezdi. Yıllar sonra not hala Sadie'nin dikiş kutusunun astarının altında katlanmış halde duruyordu. Onu çöpe atabilirdi. Lekelenmiş ve yırtılmıştı. Mürekkep neredeyse siliniyordu ama bu onun mürekkebiydi. Birinin bir zamanlar onun geleceği için yalvaracak kadar önemsediğinin ilk kanıtıydı. Ve terk edildiği hayatın son parçası. Ayrılırken elbisesine iliştirilmiş o not bir zamanlar onu tanımlamıştı. Şimdi ona ne kadar yol kat ettiğini hatırlatıyordu. Çiftlik de değişmişti. Ved bir yatak odası daha inşa etti. Ardından Sadie'nin komşu çocuklarına mektupları ve nezaket kurallarını öğrettiği bir okul binası inşa etti. Kara ağacın altında onlara hikayeler okudu. Cesaret, seçim ve ikinci şanslarla ilgili hikayeler. Bir zamanlar bunların başka kızlar için olduğunu düşündüğü hikayeler. Artık değil. Pazar günleri ekmek pişiriyor ve Ved'in yanında kasabaya gidiyordu. Ona hala P diye sesleniyordu. Sanki her zaman böyleydi. Artık insanlar onu selamlıyordu.
Onu not tutan kız olarak değil, okul öğretmeni, çiftçinin kızı, bir zamanlar onu neredeyse kıracak olan yerin kalbi Sadie Seyn olarak tanıyorlardı. Bir yaz öğleden sonra yoldan bir yabancı geçti. Seyahatten yorgun düşmüş bir kadın, küçük bir çocuğun elini kavramış. "Beni tanımıyorsun," dedi kadın. "Ama burada hiç kimsenin istemediği halde evlat edinilen bir kız olduğunu duydum." Sadi çocuğa baktığında, bir zamanlar içinde taşıdığı o kayıp kıvılcımı gördü. Neden diye sormadı. Sadece başını salladı ve "İçeri gel. İkiniz de aç görünüyorsunuz," dedi. O gece, çocuk battaniyeyi omuzlarına alıp halının üzerinde uyuyakaldığında, Sadi masaya oturup eski notu bir kez daha açtı. Hala şöyle yazıyordu. Adı Sadi. Lütfen nazik olun. Dünyanın ona davrandığından daha iyi. Avucunu ona bastırdı ve gözlerini kapattı. O not bir zamanlar lanet gibi hissettirmişti. Şimdi yerine getirdiği bir sözdü. Sadece biri onu sevdiği için değil, aynı zamanda dünyanın ona olamayacağını söylediği her şey olmayı seçtiği için. Ved yanına geldiğinde ona notu uzattı. Gülümsedi ve tekrar kutusuna koydu. "Hala saklıyor musun?" diye sordu. Başını salladı. "Bana nereden başladığımı ve neden bir başkasının benim düştüğüm gibi düşmesine asla izin vermeyeceğimi hatırlatıyor." Başının tepesini öptü ve fısıldadı. "İşte benim kızım." Rüzgar açık pencereden içeriye hafifçe esiyordu. Evin bir yerlerinde, kendisinin olmayan ama belki de olabilecek bir çocuk, güvenli bir şekilde rüya görüyordu. Ve sessizce kenara sıkıştırılmış not, nihayet sonunu bulmuş bir hikayenin mühürlenmiş bölümü gibi duruyordu. Geride bırakılan bir kızın ve onu orada bırakmayı reddeden bir ailenin hikayesi. Geride bırakılan hikayelerin daha içten hikayelerine destek olmak için lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun. Elbisesine iliştirilmiş notu okumuş olsaydınız ne yapardınız?